Şimdi Motive Swim Official Music Video. E, Motive Swim e, romantik albümünden gene bir film tadında bir klip mi bu? Öyle dört dakikadan öyle bir vibe aldım. Bakalım abi. İlk işi beğenmiştim. İlk şarkı Exorcist e, güzeldi. Dostum Kendrick Lamar'da da böyle bir shot vardı. Çalmış bunu. Şaka yapıyorum bu arada. Piyano çok güzel bir şey ya.
Her şey olur biter gözüm önünde. Hızımdan ödün yok geri gelince. Ne kadar kazandım günün sonunda. Çoğu soru sorar beni görünce. Hayırdır zulümle benim orada. Sizinle işiniz benim yanımda. Yakala düşenleri dolaş peşinde. Boğulma yüzerken benim sularda.
Güzel shot ama. Albümü dinleyemedim hala ya. Gerçekten miymiş lan? Huh.
Neredesin Kongo? Kongo, Kongo,
Pango, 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 pango. Hey.
Getir onu aç fermuar lastiklerin paralara benim gibi bağlı. Kalitemi kaldıramaz.
Tamam, ben bu şarkıyı duydum oğlum. Bu şarkıyı duydum. Playboi Carti basını da duydum orada.
Beş dakikada yaparım akar gibi mavi.
Duydum, tamam.
Şişeleri kapladı kuarsan kaliteli pop pop size baba pahalı. Mütevazi görün şampanyayı beşlerim içerideki ilk dakikamla. Patladım oya kafamıza su içer gibi çekiyorum şatları dağıtım. Canımı istediğim bende ve Blake gibi deşiyorum sütükleri kanlı. Okuyorum seni gözlerinden yakalarım ben bir sinek gibi anı. Bizden başkası yok, düetimiz yok, geberirim savanaya sağlık. Yüksek suda swim, swim, swim. Bilinmez işte benden. Kuzeyden Vision Penguin. Yüksek suda swim, swim, swim. Yüksek suda swim, swim, swim. Bilinmez işte benden. Kuzeyden Vision Penguin. Yüksek suda swim, swim, swim. Ekip jaga
Bası bölümü Playboi Carti'ye benziyor bu arada.
Jaga kaliteli deli geçer kurşun gibi no. Benim canı kafam deli düşüncelerdeyim deli deli no. Sözümdeyim dönersem hiç düşünmeden çekip vurun beni ey. Sözlerin yarısı cover ey. Rapçiler yapıyor cover ey. Benimse tek işim bowling, hatırla paraların izi kalır ey. Demiştim en iyi versiyonumda olunca atarım bir büyük adım ve şimdi istesem de küçülmez adım. Bate yakarım parayı külü kalır. Klasik sokaklarım benim rektörlük kupe. Düşkün sokakların meşgul çocukları. Sekiz kat apartmanın bu henüz zemin tadı. Gülünü kopartamazsınız beton ormanların. Yüksek suda swim, swim, swim.
Huh, huh.
Baya güzel olmuş ha.
Bilinmez de benden. Kuzeyden Vision Penguin. Yüksek suda swim, twem twem.
Swim. Swim.
Yüksek suda swim, twem twem.
Swim.
Bilinmez de benden. Kuzeyden Vision Penguin. Yüksek suda swim, twem twem.
Beat switch mi geliyor? Bir beat switch var gibi kokladım bak, kokusunu aldım. Düşüşten. Olmazsa çok e, göt, göt gibi kalırım.
Her şey olur biter gözüm gözümde. Hızımdan ödün yok geri gelecek. Ne kadar kazandım günün sonunda. Çok çok soru sor beni görünce. Hayatta zor benim onlar. Sizinle işiniz benim yanımda. Yakala düşer dolaş peşimde. Boğulma yüzerken benim sularda.
Bu arada şey yapmış yani albüm e, klibi de bir izleme, yüksek suda swim yani bu dünyevi şeylerle boğuluyorsun gibi, para chase'inde işte işte yedi dokuz beyaz yaka işlerde falan boğuluyorsun manası çıkardım. Bilmiyorum siz ne çıkardınız ama ben bir klibi öyle okudum. Moti de Moti aynen iki şarkıyı dinleyince Moti. Moti de böyle ışığa doğru gidiyor, anladın mı? Hani oralara değil de ışığa doğru gidiyor. Yani bir çıkış, bir kurtuluş. Ne var orada? Anladın mı? Bir merak, bir gizem. Yani ses analizi de yapacağım ikinci videoda arkadaşlar. Like gelirse vokal analizi de geliyor. Dostum yiyor bu boku. Dostum Moti yiyor bu boku yani. Bence gayet dokuz on şarkı olmuş yani. Anladın mı? Klip de güzel. Albüm güzel zaten ama albümü hala dinleyemedim. Yani götümden vurmayın ama beni. Albümü dinlemedim hala. Ee, çünkü biraz işim vardı. Ha, ne işim var abi?